Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden biridir. Kendisi Ad kavmine gönderilmiştir. Bu kavim, Arap Yarımadası'nın güneyinde, bugünkü Umman ile Yemen arasında bulunan Ahkum Tepeleri bölgesinde yaşıyordu. Ad kavmi fiziksel olarak güçlü, uzun boylu ve iri yapılı insanlardı. Sahip oldukları zenginlik ve teknik bilgi sayesinde büyük yapılar inşa eder, şehirler kurarlardı. Ancak zamanla bu güç ve refah onları kibre ve azgınlığa sürükledi. Allah'a olan kulluk görevlerini unutup putlara tapmaya başladılar. Güçlerine ve mallarına güvenip nankörlük ettiler. Hz. Hud'un peygamber olarak gönderilmesi. Allah Teala bu azgın toplumun içinden Hz. Hud'u seçerek peygamber olarak görevlendirdi. Hz. Hud, kavmini Allah'a kulluk etmeye, putlardan yüz çevirmeye, zulüm ve taşkınlıktan uzaklaşmaya davet etti. Onlara şunları söyledi. Ey kavmim! Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka hiçbir ilahınız yoktur. Siz ancak iftira ediyorsunuz. Hz. Hud, Allah'ın kendilerine verdiği nimetleri hatırlattı ve bu nankörlüklerinin sonunun helak olacağını açıkça bildirdi. Ancak Ad kavmi onun uyarılarını ciddiye almadı. Kavmin inkarı ve alayları. Ad kavmi Hz. Hud'un tebliğini reddetti. Onu küçümsediler, deli olmakla suçladılar, peygamberliğini inkar ettiler. Şöyle dediler: Sen bize apaçık bir mucize getirmedin. Biz senin sözünle tanrılarımızı terk etmeyiz ve sana inanmayız. Onların bu inatçılığına rağmen Hz. Hud sabırla davetine devam etti. Kendilerine azabın yakın olduğunu tekrar tekrar hatırlattı. Azabın gelişi ve helak. Hz. Hud'un tüm uyarılarına rağmen Ad kavmi inkarlarında ısrar etti. Bunun üzerine Allah önce onları kuraklık ile imtihan etti. Yağmurlar kesildi, toprakları kurudu. Buna rağmen ibret almadılar. Daha sonra gökyüzünde kara bir bulut belirdi. Bunu rahmet sanarak sevindiler. Ancak bu bulut onların helakine vesile olacak şiddetli ve dondurucu bir rüzgarı taşıyordu. Bu rüzgar 7 gece ve 8 gün boyunca durmaksızın esti. O kadar şiddetliydi ki insanlar devrilmiş hurma kütükleri gibi yerlere savruldu. Kur'an-ı Kerim bu durumu şöyle anlatır. Ad kavmi şiddetli, dondurucu bir rüzgarla helak edildi. Allah o rüzgarı 7 gece ve 8 gün boyunca üzerlerine musallat etti. Orada bulunanları sanki içi boş hurma kütükleri gibi yerlere serilmiş görürdün. Hakka Suresi 6. ayetler.
Sonunda Ad kavmi tamamen yok oldu. Yalnızca Hz. Hud ve ona iman eden bir avuç mümin kurtuldu. Kıssadan alınacak dersler. Güç, servet ve refah, insanı şükre değil nankörlüğe götürürse sonu helak olabilir. Allah'ın gönderdiği peygamberlere kulak vermeyen toplumlar sonunda cezalandırılır. Peygamberler sabırla ve cesaretle görevlerini sürdürmüşlerdir. Allah sabreden müminleri kurtarır.